Merhaba sizlere bu akşam, bugün, merhaba size bugün bu bilekliğimizin anlatımını yapacağım. Böyle iki modelden oluşuyor. Bu şekilde ben raylı kapama sistemi yaptım. Modelimiz bu. Şimdi 7 adet aynı renkten ipler kesiyoruz. Sizler daha renkli iplerle de yapabilirsiniz. 2 renk, 3 renk. Ben tek renk kullanacağım. Şimdi önce de her zamanki gibi makromemize başlarken 10-15 santim kadar bir pay bırakıyorum. Ve şöyle sıkılaştıracağım onu. Bu şekilde <clears throat> sıkılaştıracağız. Payımızı da bırakıyoruz. Şöyle düzeltelim. Şimdi 15 santim, 10 santim, 10-15 santim kadar bıraktım ben. Ben göz kararınca bırakıyorum. Sizler daha fazla uzun da yapabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bütün ipliklerimi sırasıyla ayarladım. Şimdi şu kısmımızı yapacağız. Şöyle çevireyim. Bunu iki türlü de iki tarafta kullanabilirsiniz. Şu kısmından başlayacağız önce. Şöyle yeni başlayanlar için ipim sol tarafa bakıyor. 1 ve 2 düğüm atıyorum. Her bir ipe ikişer düğüm atacağım. Şöyle göstereyim. İpimi sürekli o kısımdaki modeli yaparken hiçbir yön değişikliği olmadan sol tarafa bakacak. Bu şekilde 2
Dışarıda goriller yürüyüş yapıyor.
1 ve 2. Hayır. 1 ve 2. 1 ve 2. Her ipe ikişer düğüm atıyorum. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. 1 ve 2. İpim sürekli böyle her yaptığımız ipi de bu kenar kısmı koyarsak kafanız karışmaz. 1 ve 2. Şu ipim sürekli böyle elimde sabit duracak. Bu şekilde. Şimdi artık sürekli aynı şeyi göstermem bence gerekmiyor. Dediğim gibi ipi şu şekilde tutuyorsunuz. 6-7 sıra yaptıktan sonra, 13 sıra yaptıktan sonra bu modelden daha sonra ikinci kısmı göstereceğim. Şimdi bu şekilde. Yani ipim sürekli D şeklinde olacak ve her ipe ikişer düğüm atacağım. 1 ve 2. 13 sıra olacak bu kısım. Sizler daha kısa da yapabilirsiniz. Ben ipim hala sol kısma bakıyor. Biraz hızlanacağım. 2. Her ipe ikişer düğüm atıyoruz ve düğümlediğimiz iplikleri sol tarafa atıyoruz. Gördüğünüz gibi ipim sola bakıyor. Normal düğüm atıyoruz. Şimdi şuradan şu mandalı çıkartacağım. İpinizi sürekli böyle sabitlemeye özen gösterin. Çünkü örgünüz yamuk olmasın. Şöyle. Şimdi tekrardan Dediğim gibi şu örnekten 13 sıra yapacaksınız. Şimdi ben 13 sıra yapacağım. 13 sıra yaptıktan sonra diğer modeli göstereceğim. Sizler de yapın, ben de yapayım. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra bu şekilde ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra bu tarafından başlıyorum. Yani sağ kısmından. İlk modeli yaparken soldan, şimdi ters çevirdikten sonra sağdan. Sağdan olduğu zaman da yani şu kısmını yapıyoruz şu an. Şu kısmını. Şimdi sağdan olduğu sağ kısımdan yapacağız. Sağ kısımdan olduğu zaman da ipimiz sağ tarafa bakacak. Şöyle iyice sıkılaştırıyorum ve tekrardan bir düğüm daha atıyorum. Kenara alıyorum. Tekrardan sağ tarafa bakacak ipim. Dediğim gibi sıraları siz ayarlarsınız kendi zevkinize göre. 13 sıra üstüydü. Buraya da 5 sıra falan yapsak yeterli olur. Sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi 3. ipimde sıra. Yine sağa bakıyor ipim. 1 ve 2. Yine sağa bakıyor ipim. 1 ve 2. Yine sağa bakıyor ipim. Bu ipimi sürekli elimde tutuyorum ve yukarıya çekiyorum. Diğer videolarımda zaten anlattım. Her ipe ikişer düğüm atıyorum. Şimdi bu kısma geldik sıra. Yine sağa bakacak ipim. 1 ve 2. Şimdi aynı şekilde 3-4 sıra daha yapacağız. Sizler de yapın. Daha sonra diğer bölüme geçelim. Şimdi 4 sırada böyle yaptım bu modelden. Şimdi örneğimi, işimi ters çeviriyorum. Pardon, örneğimi diyorum. Tekrardan az önce sağdan çalışmıştık. Şimdi 4 sırada soldan yapacağız. Sol nasıldı? Sol bu şekilde geliyordu. Ve ipim hep aynı yöne bakıyor ve her ipe ikişer düğüm atıyorduk. 2. Şimdi bu şekilde ipim sola bakacak şekilde sürekli 4 sıra aynı işlemi uygulayacağım. Her ipe 2 adet düğüm atacağız. 2. Evet, bundan da yine 4 sıra yapalım. Daha sonra diğer bölümü göstereceğim. Şimdi yine 4 sıra yaptım ve ters çeviriyorum. Şimdi soldan çalışmıştık. Şimdi sağdan örgümüzü yapacağız. Makromemizi. Şimdi sağdan yaparken de ipim sağa bakıyordu. Yine ikişer düğüm atıyorduk. Bütün ipliklerimizi artık 4 sıra yine aynı şekilde yapacağız. Sağ taraftan sağ tarafa bakacak. Her ipimize ikişer düğüm atıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü karıştırmayın. Şimdi ipim sağa doğru bakacak. 4 sıra yine sağa doğru bakan kısımdan 4 adet, yine bu birinci sıramız. 3 adet daha yapacağız. Tekrardan göstereceğim. Şimdi 4 sıra yine sağdan yaptım. Şimdi yine ters çeviriyorum.
Soldan yapacağım yine. Örneğin bu şekilde oluyor. Dediğim gibi bir sağda, 4 sıra sağdan, 4 sıra soldan, 4 sıra sağdan istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde yapım yapacağız. Şimdi soldan yapacağız. Solda yine sola bakıyor ipim. Şimdi sol kısmı yapıyorum. 4 sırada sol kısma bakarak yapacağım iplerim. Şimdi sol kısımdan yapıyorduk. 4 adet yine sol kısma bakan sıradan yapacağız. Şimdi yine 4 sırada soldan yaptım. Bu son artık. Bir kez daha sağdan yapıyorum. Daha sonra şu diğer kısmını yapacağım. Sizler bilek ölçünüze göre yapabilirsiniz. Sağdan şöyle göstereyim yine. Sadece bir ipi gösteriyorum. Diğerleri zaten aynı gidiyor. 4 sırada sağdan gelecek şekilde iplerimizi düğümlüyoruz. Her ipe ikişer adet düğüm atıyorum. Ve 2, 1 ve 2. Şimdi 4 sırada sağdan yapalım ve kapatma kısmını göstereyim size. Şimdi sağdan da 4 sıra yaptım ve artık son sıramızı yapıyoruz. Yani şu uzun kısmını yapıyoruz. Soldan yapacağız 13 sıra. Daha sonra kapama kısmını göstereceğim. Soldan da nasıl yapıyorduk? İpimiz sürekli sol tarafa bakıyor ve 13 sıra soldan makrome çalışıyoruz. Bu 13 sıra bu kısmı da sol kısımdan yapalım. Daha sonra kapama kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi yapalım. Sol kısımdan bütün ilmeklerimizi 13 sıra yapalım. Daha sonra kapama kısmını göstereyim. Şimdi uç kısmını anlatacağım size. Ben bir tarafını yaptım. Diğer tarafını da göstereceğim. Şöyle Balık sırtı örüyoruz. Şöyle makrome ip bilekliğimizi alalım. Şimdi ikiye ayırıyoruz ipliklerimizi. İkiye ayırdıktan sonra şöyle bakayım. Bir bu kısımdan düğüm atıyoruz ipliklerimize. Bir tane yeterli. Bir tane de buradan düğüm atıyoruz. Daha sonra şöyle ikisini elimizde topluyoruz. Normal şöyle ortadan ikiye doğru birer adet alarak ilerliyoruz. Burada bir fazla olduğu için bir tanesini ikili alacağım ben. Sizler tekli de alabilirsiniz dilediğiniz gibi. Bu şekilde örgümüzü şöyle biraz açtırıyoruz. Çok sıkı olmasın. Böyle bu şekilde birer birer alıp şöyle balık sırtını örüyoruz. Yaptığımız bütün işlem bu. Daha sonra kilit sistemini de anlatacağım. Bu işlemimiz bittikten sonra <clears throat> bu şekilde örgümüzü örüyoruz. Birer birer alıyoruz. Diğer tarafa atıyoruz. Tam orta kısmına. Bu şekilde örerek istediğiniz uzunlukta diğer karşı tarafla eşit olacak şekilde örün. Daha sonra raylı kapama sistemini anlatacağım. Bilekliğimiz bitmiş olacak. Sizler de bu şekilde örün. Ben de bitireyim. Daha sonra kapamasını anlatacağım size. Kilit kısmını anlatacağım. Evet, bilekliğimizin iki kısmını da iki kulbunu da yaptık. Şimdi ipliklerimizi bu şekilde alıyorum. Bir tane ip kesiyorum. Şu şekilde.
Bir tane hemen makromemi yaptım. Daha sonra sağdan gelecek şekilde yapıyorum. Alttan geçiriyorum ve çekiyorum. Bu raylı kilit sistemi oluyor arkadaşlar. Daha sonra uçlarını keseceğim ve çakmakla yakacağım. Şimdi yine sağdan, bir sağdan bir soldan şeklinde kilit sistemimizi, raylı kilit sistemimizi yapıyoruz. Evet. İşlemimiz bu kadar. Şimdi şöyle biraz sıkılaştıralım. Şöyle keseceğiz. Daha sonra uç kısımlarını çözülmemesi için yakacağız. Şu kısımları. Ben biraz uzun kestim şimdi ray kısmını göstermek için. Bu şekilde kilit sistemimiz de hazır. Şöyle göstereyim. Bilekliğimiz. Sizler daha sonra uzun gelirse şöyle bir daha düğüm atıp kesebilirsiniz. Bilekliğimiz hazır. Kanalımı takip etmeyi, bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.